Yemek yasak. Arkadaşlar şu anda bir yerdeyim. Yeşildeysen sıkıntı olmaz şu anlık. Hmm, çünkü şu an sadece bir tane başka bile geçi... Hayır hayır hayır, ona bastım yanlışlıkla. Neyse bizde sıkıntı yok. Devam ki. Amına ki. Ya amına. Sen de gel benim bebeğim. Bebeğim de göz bebeğim. Göz bebeğim de çöz bebeğim. Hayır, hayır. Diyorum bazen ama kaybetmiş olurum. Çünkü bu oyun kurallarını var. Gitgide size anlatacağım. İlk önce biraz odun kırayım. Yeşil hemencecik kaymak. Şimdi başlamadık arkadaşlar. Birazcık eşyalarımı stoklayayım. Sonra başlayacağız. Hile mi yapsam? Hile yap.